on dokuz Ocak iki bin yirmi dört Cuma, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir koşularını yorumlayacağız. Antalya için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İzmir programında altı koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on yedi mücadelesinde, ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek süratli bir isim yok. Muhtemelen kulvar avantajı olan dört numaralı Kafkas Bey'i liderliği isteyebilir. Çünkü önceki yarışlarında da teşviklerle önde kalmaya çalıştığını gördük. Daha süratli atlara denk gelmeseydi liderliği alarak yarışabilirdi. Bugün süratli at yokluğunda muhtemelen liderliği alacak ve boş kalacaktır. Bizim favorimiz iki numaralı Gold Cash olacaktır. Çok iyi form durumuna sahip olan Gold Cash, son üç startını da seri birincilikler elde etti. Özellikle son yarışında zorlanarak kazanmış görüntüsü verdi fakat, bizce rakibe göre koşup rahat bir birincilik elde etti. Bugün denk güçte rakipleri olsa da, mükemmel form durumu ile söz sahibi olabileceğini düşünüyoruz. Net favorimizdir. Gold Cash'i banko yazacak kadar çok tutuyoruz fakat, önde boş kalacak olan dört numaralı Kafkas Bey'i, ilginç yarışlar çıkartıyor. Özellikle liderliği alarak yarışacağı için, düzlüğe pisti ortalayarak çıkar ve bütün rakiplerine direnir. Bu ihtimali görmezden gelemeyiz. At çok formda. Mutlaka kuponlarda olsun. bir numaralı Sword Master, her ne kadar altmış üç kilo olsa da, mükemmel idman durumu olan bir isim. Son yarışında çok güçlü rakipler yanında bile etkili gözüktü. Bugün bu rakipler bizce kolay lokma olabilir. Kilodan dolayı geri plana aldık. Bir de uzun zamandır kazanamıyor. Bu üç atı yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız, iki, dört, bir şeklinde oldu. İkinci ayak. Bu maiden mücadelede kesinlikle riske girmemek gerekir. Uzayan mesafe ve ağır tempodan dolayı beklenmedik sonuçlar çıkabilir. Çok ters koşacak isimler var. Biz bu koşuda eleme yapabileceğimiz bir isim bulamadık. Dolayısıyla riske girmeyelim ve bu koşuyu ayrımsız olarak hepsi işaretleyelim.
Üçüncü ayak. Bu koşuda bizim favorimiz bir numaralı Febris olacaktır. Bu safkan son üç yarıştır başarılı sonuç elde edemiyor. Sulu pistten etkileneceğini düşünmüyoruz. Islak pistte yarış kazanmışlığı var, yarış günü de yağmur beklentisi var. Biz bu pist ve mesafede bizce uygun rakipler yanında çıkış yarışını yapabilir. Kuponlara ilk sıradan yazılmalıdır. dört numaralı Before or After, ilk iki yarışını kazanırken oldukça gayretli gözüktü. Bugün Onur Yıldız idaresinde yarışacak. Mustafa Çiçek gibi gayret gösterirse bugün de kazanabilir. Biz bugün binici tercihlerinden dolayı ikinci sıraya aldık. üç numaralı Nazgar, potansiyeli yüksek bir isim. Bugün Mustafa Çiçek tercihi ile şansını arttırmış durumda. Bizce rakipleri uygun sayılır. Mutlaka yazalım. iki numaralı Kuşçular Gelini bugün Nazgar'dan liderliği alamayacak muhtemelen. Bu sebeple şansı biraz azalıyor fakat, özellikle son işindeki görüntüsü çok iyiydi. Buna istinaden ihmal etmemekte fayda olacağını düşündük. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, bir, dört, üç, iki şeklinde oldu. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Dördüncü ayak. Bu koşuda genel olarak süratli isimler bir arada toplanmış. Mesafede kısa olduğu için oldukça süratli bir başlangıç izleyebiliriz. Bir numaralı Karizmatik, üç ay aradan sonra bu yarışa katılacak. Ara sonrası hazırlıklarının yeterli sayıda olduğunu görüyoruz. Düzenli ve dereceli işlerle hazırlanan Safkan, Dinçlik yarışında kendisine göre uygun rakiplerle mücadele edecek. Üstelik gidişatta lehine olacak. Bir numaralı Karizmatik, hayatının ilk iki yarışından sonra birincilik yüzü görememişti. Kısa vade ve açık yarışlarda boy gösteren Safkan, uzun zaman sonra ilk kez şartlı bir yarışta uygun rakiplerle yarışacak. Üstelik dinçlik performansının geçen sezona göre daha iyi olacağını düşünüyoruz. Bu sebeple biz Karizmatik'i bugün tek olarak değerlendireceğiz. Bir numaralı Karizmatik, günün bankosu olarak yazılabilir.
Beşinci ayak. Dişilere mahsus bu koşuda, hafif süratli bir tempo olabilir. Biz bu koşuyu oldukça riskli gördük. Açıkçası iki numaralı Nurluova'yı çok tutuyor olsak da, yarış içi gidişat faktöründen dolayı riske giremedik. İdman pistinde beş numaralı Fiskaya Sultanı'nı da çok iyi durumda gördük. Boş kilosu ile liderliği alayım derse çıktığı gibi bitirebilir. Bu safkanı totosundan ve aprantisinden dolayı hafife alırsak, çok rahat kazanarak cezayı kesebilir. Bu iki ismi yazarsak bizce her A T N şansı olur. Beğenmesek de yazmak mecburiyetindeyiz. Nurluova kazanamazsa buradaki her sonuç normal karşılanmalıdır. Biz bu koşuyu kapattık. Rakamsal sıralamamız, iki, beş, dört, bir, üç, yedi, altı şeklinde oldu. Altıncı ayak. Son koşuda süratli bir tempo olacak. beş numaralı Obra'da, son yarışında Vedat'ın da katkıları ile liderliği aldı ve çıktığı gibi bitirdi. Tabi bunda Vedat'ın katkısı çok büyüktü. Bugün bir numaralı Dark Planet ve on numaralı Atiba gibi isimlerden liderliği alamayabilir. Ayrıca yarışa sürat katacak tempo atları da mevcut. Dolayısıyla bu tempoda biz geriden güçlü gelebilecek bir atın kazanacağını düşünüyoruz. Bu grupta geriden etkili gelip kazanabilecek en formda ve kaliteli isim, dokuz numaralı Gospodin'dir. Bu safkan son zamanlarda çok sert rakiplerle mücadele etti. O gruplarda bile adından söz ettirebilen bir isimdir. Bugün kendisine göre uygun rakiplerle yarışacak. Üzerinde Mustafa Çiçek olacak ve lehine bir gidişatta yarışacak. Gospodin, bugüne kadar katıldığı üç satış koşusunun ikisini kazandı. Geçildiği tek yarışta önde boş kalan Obra'da yarışı kazanmıştı. Bugün rakibinin öyle bir avantajı olmayacak. Şartlar Gospodin lehine olduğu için, son sözü mutlaka söyleyecektir. Günün son koşusunda dokuz numaralı Gospodin banko olarak yazılabilir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.